Herkese merhaba canlarım. Videoma hoş geldiniz. Evet, şimdiki videomuzun konusu Mart ayında toprak grubu burçları neler bekliyor? Nedir bu burçlar? Boğa, Başak ve Oğlak burçları. Bu burçları Mart ayında neler bekliyor? Hep birlikte bir bakalım bakalım. Bu sarı mum sağlık konularımızı, kırmızı mum görüldüğü gibi kalpli kırmızı mumumuz, bu da aşk durumlarımızı, mavi mum hanemizdeki kartlarda iş ve para durumlarımızı gösterecek. Hemen kartlarımızı seçelim. Dilerseniz ben kartları karıp seçerken siz burayı sarabilirsiniz. Aşk hanemize bir tane aşk kartı çekelim. Evet. Sağlık hanesinden başlıyorum.
Evet, sağlık hanemizde sağlığımızla ilgili, sağlık konularımızla ilgili bazı bir takım seçenekler, bazı bir takım yöntemler uygulamaya karar vereceğimiz bir dönem olacak Mart ayında. Bunun için bazı araç durumları, nedir bu durumlar? İşte hastane ortamı olabilir, hastanedeki tahliller, sağlık check-up'ları gibi durumlar söz konusu olabilir. Bunlarla ilgili bazı sorunlarımız ya da yöntem, hani tedavi yöntemleriyle ilgili bazı kararlar alabileceğimiz durumlar olabilir. Bu hani sağlık konuları derken daha çok şey de olabilir. Hani işte estetik durumları ya da kendimizde beğenmediğimiz bazı sorunlar, değiştirmek istediğimiz, kendimizi güzel görmek istediğimiz durumlar olabilir. İşte bakım olabilir. Kendimizi daha iyi hissedebileceğimiz durumlar olabilir. Bununla ilgili çeşitli yöntemler düşünerek o enerjilerde bir takım kesin kararlar alacağımız enerjiler var ve bunu da aptal yürek diyor. Saf, hani net kararlar, böyle duygusal düşüncelerle yapacağız. Yani bu duygusal düşünceler işte kendimizde bir takım değişiklikler yapma isteği olabilir. Bununla ilgili planlar kurabiliriz. Hani operasyonlar değil de ufak tefek bazı kendimizde değişiklikler, bir bakım gibi durumlar söz konusu. Aşk hanemize bakalım. Aşk hanemizde düşünen kadın enerjisinde düşündüğümüz konular nedir? Kalben, duygusal, kalbimizin sesini dinleyerek vereceğimiz kararları gösterir. Kalben düşüneceğiz, kalbimizin sesini dinleyeceğiz ama bu neyle ilgili olabilir? İşte evlilik durumu, bekarlar için bir evlilik hazırlığı olabilir. Evliler için evinde bir takım bazı değişiklikler, bazı duygusal sorunları, daha doğrusu ev hane içerisindeki hani durumlarımızda Bazı duygusal kararlar alabiliriz. Duygusal yoğunluk yaşayabiliriz, yani daha çok bunu gösteriyor. Kalbimizin sesini dinleyeceğimiz evli olanlar için duygusal bir takım kararlar, bir takım düşüncelere dalacağımızı gösteriyor. Bekarlar için de bir evlilik hazırlığı olabilir. Bir evlilik teklifi almış olanlar varsa bu teklifi düşünüyor olabilir. Ve bununla ilgili de tek uçluluk, yani odaklanmamız gerektiğini, konuyla ilgili odaklanıp etraflı düşünmemiz gerektiğini gösteren durumlar var. Ki burada da aşk kartımızda yanlış anlaşılma. Yanlış anlaşılmalar aşkını ve ilişkini olumsuz etkiliyor. Ona gönlünü aç, aşkının enerjisini yükselt. Ona güven, güvenirsen sana sevgi verir. Bazı bir takım şeyleri yanlış düşünüyor olabilir, yanlış anlamış olabiliriz ve bu bizi düşüncelere de sevk edebilir. Bir takım yanlış anlaşılmalar olabilir. Bununla da ilgili konuya odaklanıp iyi düşünmemiz gerektiğini, kalbimizin sesini dinleyerek kararlar vermemiz gerektiğini gösteriyor. Gerektiğinde de bir yardım, destek alabileceğimizi de gösteren durumlar var. Bir takım durumları yanlış anlamış olabiliriz aşk hanemizde. Bununla ilgili iyi odaklanmamız gerektiğini ve iyi düşünmemiz gerektiğini, kalbimizin sesini dinleyerek kararlar vermemiz gerektiğini gösteren durumlar mevcut. İş para hanemize gelince bakalım. Evet, bir spiritüel yolculuğu gösteren durumlar var. Bir aydınlanma durumları var bunda. Bir şeylerin farkına varmışız. Bol bereketimizle ilgili, işimiz olsun, paramız olsun, bununla ilgili paramızla ilgili bir takım yatırımlar olabilir. Paramızı değerlendirmek gibi düşüncelerimiz olabilir ve önümüze bazı bir seçenekler gelebilir. Bununla ilgili bilgilendiğimizi ve aydınlandığımızı gösteren durumlar mevcut. Yani elimizdeki parayı değerlendirebilmemiz için bir takım yöntemler, evet doğru. Bir takım yöntemlerle ilgili bilgilenmiş olabiliriz ya da bilgilenmemiz gerektiğini gösteriyor. Yani paramızı doğru kanallarda değerlendirmek için bilgilenmemiz gerektiğini, bununla ilgili aydınlanmamız gerektiğini, yine bir gerekirse bilen, bu işlerden anlayan kişilerden destek almamız gerektiğini gösteriyor. Genelde Şimdi geneline de bakarsak toprak gruplarında hep bir danışmanlık var. Hep bir iyi düşünme, sağlam adım atma, sağlık olsun, aşk olsun ya da iş, para durumu olsun. Bunlarla ilgili genel olarak hepsinde bir odaklanma, bir iyi düşünme, bir bilen birilerine, bu işleri anlayan kişilerden destek almamız gerektiğini gösteren durumlar var. Aydınlandığımız durumlar var. Sezgilerimizin açıldığı durumlar var. Daha önce belki de hani biz durumu yanlış anlamışız. Bunu bu konuda aydınlanıp daha doğru bir yönde ilerlememiz gerektiğini, burada da hani sağlıkta da görünüyor ama ben genel olarak anlatmaya çalışıyorum. Hani genel olarak bakmaya çalışıyorum. Genel olarak baktığımızda önümüzdeki seçeneklerde daha sağlıklı, daha iyi düşünmemiz gerektiğini, sağlam adımlarla ilerlememiz gerektiğini ve acele etmememiz gerektiğini söylüyor. Ve sahip olduğumuz araçları, elimizdeki değerleri de doğru yönde kullanmamız gerektiğini gösteriyor ve kesin böyle sağlam kararlar almamız gerektiğini gösteren durumlar var. Bu konularla ilgili de bir aydınlanma yaşayacağız. Belki de bilgimize biraz daha hani parasal konuda biraz daha bilgi sahibi olmamız gerektiğini, bilgi toplamamız gerektiğini de gösteren durumlar var. Hani ne yönde kazançlı oluruz, hangi yönde daha doğru atılımlar yapmış oluruz, bunları gösteren durumlar var. Bunlara biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlarla ilgili gerekirse ki durum da onu gösteriyor, bir danışmanlık almamız gerektiğini, bir bilene, bu işi anlayan kişilerden yardım, destek almamız gerektiğini de gösteren durumlar var. Ama genel olarak iyiye giden durum var. Yani negatife değil, pozitife doğru ilerleyen bir durum var. Bir takım bazılarımızın da hayatında bir değişiklik, bir yön verme durumları da söz konusu. Yani bugüne kadar alışılagelmiş şeyin aslında yanlış yaptığımızı ama doğru yönde aydınlanacağımızı, bununla ilgili çevremizden bilen kişilerden bilgi toplayıp bilgi sahibi olacağımızı da gösterir. Burada danışmanlık, hani bilen kişilere sormamız gerektiğini de gösteren durumlar mevcut.
Evet, toprak grupları Boğa, Başak ve Oğlaklar için durum bunu gösteriyor. Yani genel olarak dediğim gibi doğru, önümüze doğru seçenekler gelecek arkadaşlar. Yani belki de bugüne kadar bazı şeyleri biz yanlış yapıyorduk diyebileceğimiz, aa ben bunu yanlış yapıyormuşum, doğrusu buymuş, bunu yapmam gerekiyor diyebileceğimiz, bu cümleleri kurabileceğimiz enerjiler, durumlar var. O yüzden de ama tabii ki iyiye giden, olumluya giden bir durum söz konusu. Aydınlanacağız ve odaklanmamız gerekiyor. Duruma da hakim olup odaklanmamız gerekiyor. Böyle bir durumlar söz konusu. Evet, ben biraz sanki net de oldu ya. Net cevaplar aldım gibi. Bir de genel olarak bu videoyu izleyen herkes için melek kartları seçmek istiyorum. Bakalım Mart ayı için toprak grubu burçlarda meleklerin bize mesajı neymiş? Şimdi niyetinizi ya da sorularınızı sorup kartlara odaklanabilirsiniz. Dilerseniz her karta bir soru sorabilirsiniz. Ya da tek bir sorunuza 3 karttan cevap almak isteyebilirsiniz. Sizi kartlarla bir süreliğine baş başa bırakmak istiyorum. Evet, sanırım odaklandınız. Sanırım sorularınızı sordunuz. Eğer kartlara odaklanamadıysanız videoyu durdurup da odaklanabilirsiniz. Burada renkler de size, hani bu hane için değil kartlar, bu genel olarak hepsini açtım. Mum renkler de size yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Ben birinci karttan başlıyorum. Nefes al. Kocaman derin bir nefes al ve bu konuyu meleklerine bırak. Tüm sıkıntıyı, endişeyi de güzel bir nefesle bırak. Işılda. Evet arkadaşlar, nefes almamız gerektiğini konuyla ilgili bir böyle derin bir nefes alıp konuyu tekrar bir ele alıp düşünmemiz gerektiğini ve bunu biraz da durumu akışına bırakmayı, yapacağımızı, yapmamız gerekeni yapıp Gerisini ilahi sisteme bırakmamız gerektiğini, meleklere bırakmamız gerektiğini gösteriyor kartımız. İkinci kartımıza gelelim. Yüreğindeki işi yap. Yüreğindeki işi yap, bereketi gelecektir. Biraz da aslında böyle açılımın geneline de uygun bir kartlar da geldi arkadaşlar. Yüreğindeki işi yap, bereketi gelecektir. İşte önümüze doğru seçenekler gelecek artık. Yani belki de hani bugüne kadar yanlış yapıyordun, doğru yöntem bu dedirtecek durumlar yaşayabiliriz arkadaşlar ve yüreğindeki işi yap diyor. Üçüncü kartımıza gelince inan. İnancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak. Evet, inanmamız gerektiğini, derin nefes al. Bak ben genel olarak bir de bunları söylüyorum. Şimdi derin nefes al, niyetini yap, yapman gerek, durumla ilgili yapman gerekenleri yap, yüreğindeki işi yap ve inan. İlahi sisteme güven, meleklerine güven. Saf sevgiyle, temiz yürekle, inançla, istekle yap ve gerisi gelecektir diyor kartlarımız. Evet sevgili toprak grubu burçlar, sizlerin de Mart ayı için enerjileri böyleydi. Siz her nasıl istiyorsanız her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.